Evet, merhabalar. Çatı kapağını motor uygulaması yaptık. Daha ufak boyutlarda ihtiyacı olan müşteriler için motorumuzu taktık. Bir açalım. Panjur anahtarıyla basılı tutarak motora enerjinin gelmesiyle açılacak. Evet. Motorun 24 santimetrede 36 santimetreye kadar açılma özelliği var. Üzerinde bir pimi var. Pim 24 santimetre 36 santimetreye getiriyorsunuz. Ona göre şu an motor 36 santimetreye açılma. Evet. Kilitledi aynı zamanda. Bir de kapatalım. Evet. Üst camımız temperli bunun. Evet, bu kadar.